Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine tığ işi hem çok kolay hem de gösterişli bir yelek modeli paylaşmak istedim. Tam böyle mevsimlik yapılabilecek güzel bir model. Bunu da örneklik olarak çıkarttım ve sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi şöyle modelimizi yakından da göstereyim. Evet, şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Şimdi modelin anlatımı için böyle dokuz tane zincir çektim. Şimdi bu zincirimizin üstüne yeleğin alt kısmının trabzanlarını, yani şu lastik kısmından başlayarak modelimizi kuracağız. Zinciri çektikten sonra ipimi sardım. Şöyle dördüncü zincire batarak burada ilmeklerimi iki iki toplayıp ikili bir trabzan yapıyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. Tekrar ilmeklerimi iki iki toplayarak ikili bir trabzan daha yaptım. Şimdi zincirimin sonuna kadar bu şekilde hep ikili trabzan yaparak sıramı tamamlayacağım. Bir sonraki zincire battım. Yine ikili bir trabzan daha yaptım. Lastik kısmını istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. İster ince yapın lastik kısmını, isterseniz de kalın yapabilirsiniz. Şimdi ilk sıramızı bu şekilde tamamladık. iki, dört, altı, yedi tane trabzanım oldu. Bir üst sıraya geçmek için üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Örgümü çevirdim. Yine aynı şekilde trabzanlarımızın üstüne trabzan yapıyoruz. Zincirin altındaki trabzanı atlıyorum. Bir sonraki trabzana batarak tekrar ikili trabzan yapıyorum. Böyle üst üste trabzanlar yaparak lastiğimizi büyütüyoruz. Evet, ikinci sırayı da yaptık. Şimdi bu şekilde üst üste trabzanlar yapalım. Şimdi modeli sizlere anlatabilmek için böyle kısa bir lastik yaptım. Tabii siz bunu bedeninize göre ayarlayarak lastiğinizi yapın. Şimdi lastikten sonra üç tane zincir çekiyorum. Yan trabzanlarımızı yapıyoruz.
Buradaki sayıyı da kendiniz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Kalın ya da ince, nasıl isterseniz. Şimdi bu şekilde ben dört, bir tane daha yapayım. beş tane yan trabzan yaptım. beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan ilk trabzan sırasını atlayıp ikinci trabzana batarak burada zincirimi sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş. İpimi sarıp birinci trabzana atlayıp ikinci trabzana ikili bir trabzan yapıyorum. İlmeklerimi iki iki topluyorum. Aynı yere tekrar batarak ikinci trabzanımı yapıyorum. Arada iki zincir, aynı yere iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir tane su taşı yapmış olduk buraya. Devam ediyorum. beş tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. Aynı şekilde ilk sırayı atlayıp ikinci sıradaki trabzana sık iğne ile sabitliyorum. beş zincir, ipimi sardım. Bir trabzana atlayıp ikinci trabzana tekrar su taşı yapıyoruz. Birinci trabzanımı yaptım. iki. Arada iki tane zincir çekiyorum. Tekrar yan yana aynı yere iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. beş tane zincir çekiyorum. Birinciyi atlayıp ikinci trabzana sabitliyorum. beş zincir, ipimi tığıma sardım. Bir sıra atlayıp hemen diğer trabzana yan trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi şöyle göstereyim. İlk sıramızı bu şekilde tamamladık. Model yerlerimiz su taşlarının olduğu yer. Şimdi bir üst sıraya geçmek için üç tane zincir çekip örgümü çevirdim. Tekrar kenardaki trabzanlarımı yapıyorum.
Şimdi burada bir tane zincir çektim. beş tane zincirim vardı. Bu bir zinciri buraya sık iğne ile sabitledim. beş tane zincir çekiyorum. Bir sonraki beş zincire çekmiş olduğum zincirimi sık iğne ile sabitliyorum. Bir tane zincir çektim. İpimi sardım. Şimdi su taşının ilk trabzanın üzerine batarak burada ilk trabzanımı yapıyorum. İkinciyi bir sonraki trabzana yapıyorum. üç ve dördüncü trabzanlarımı arada çekmiş olduğum iki zincirin içine yapıyorum. Arada iki tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı zincirin içine iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Şimdi sol kanadın iki trabzanını buraya yaptık. üç ve dördüncüyü de trabzanların üzerine yapıyoruz. Şimdi devam ediyorum. Modelden sonra bir zincir çekip beş tane zincire sabitliyorum. Arada beş zincirim var. üç, dört, beş. Bir sonraki beş zincire zincirimi sabitliyorum. Bir zincir çektim. Bir sonraki model için tekrar su taşının sağ kanadındaki ilk trabzana batarak ilk trabzanı buraya yaptım. İkincisini bir sonraki trabzana, üç ve dördü aradaki iki tane çekmiş olduğum zincirin içine yapıyorum. Arada iki zincir, tekrar aynı zincire iki tane daha trabzan yapıyorum. üç ve dördüncü trabzanları da sol kanadındaki trabzanların üzerine yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Zincirimi sabitledim. beş tane zincir çekiyorum. Bir sonraki zincire sabitliyorum. Bir zincir ve kenardaki trabzanlarımızı yapıyoruz.
Şimdi ilk modelimizi iki sıra şeklinde tamamladık ve bitirdik. Şimdi ilk model bitti. Üzerine ikinci modeli kurmak için tekrar üç tane zincir çekiyorum. Örgümü çevirdim ve yan trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi yan trabzanlardan sonra tekrar beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ortadaki zincire sabitliyorum. beş tane zincir çekiyorum. İpimi sardım. Hemen modelin ortasında yapmış olduğumuz iki tane zincirimiz vardı. Buraya batarak burada tekrar başa dönüyoruz. Modelin su taşı yapıyoruz. Öncelikle iki tane trabzan, arada iki zincir, aynı yere iki tane daha trabzan yaptım. Şimdi bu da ikinci modelin birinci sırası. beş zincir çekiyorum. Ortadaki zincire sabitliyorum. Tekrar beş zincir. Bir sonraki modelin üzerine aradaki iki zincirin içine öncelikle iki trabzan, arada iki zincir, tekrar iki tane trabzan yapıyorum. beş zincir, zincirime sabitliyorum. Tekrar beş zincir çekerek kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Evet, şimdi ikinci modelimizin birinci sırasında bu şekilde tamamladık. İkinci sırası için yine aynı şekilde az önce yaptığımız gibi trabzanların sayısını büyüterek devam edeceğiz. Yan trabzanlarımı yapıyorum.
Yan trabzandan sonra bir zincir çekip çekmiş olduğum beş tane zincire sık iğne ile sabitliyorum. Arada beş zincir çekiyorum. Bir sonraki zincire sabitliyorum. Bir zincir çekip ilk su taşının trabzanını birinci trabzanına batarak ilk trabzanı buraya yaptım. İkincisini bir sonraki trabzanın üzerine yaptım. üç ve dördüncüyü de arada çekmiş olduğum iki zincirin içine yapıyorum. Arada iki zincir, zincirin içine tekrar iki tane trabzan, üç ve dördü de sol kanadındaki trabzanların üzerine yapıyorum. Bir tane zincir çekip bir sonraki zincire sabitledim. Arada beş zincir, bir sonraki beş zincire sabitledim. Bir tane zincir çekip bir sonraki modelin üzerine yine bu şekilde trabzan yaparak ikinci sıramızda tamamlayalım. Evet sevgili hanımlar, şimdi ikinci modelimizin ikinci sırasında tamamladık. Böyle e, kısa bir anlatımla bunu sizinle paylaşmak istedim. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu da modelimizin biraz daha ilerlemiş hali. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.